Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gossip Girl'ın dedikodularına göre şey yapacağız arkadaşlar. Spoiler vereceğim. Yeni güncelleme ile ilgili. Bu arada nasılsın arkadaşlar? Uzun zamandır video atmıyordum. Biraz da ara vermiş oldum. Biraz dinleneyim dedim ben de. Ama bu süreçte hala Roblox açılmadı. Roblox'u bu geri ver ver ver. Neyse. Şimdi bugün dondurma yiyelim. Evet arkadaşlar, bunun spoiler Cadılar Bayramı geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı 31'inde gelebilirdi ama Cadılar Bayramları genelde Ekim'de geldiği için dolayı ve bu minibüs gelecek arkadaşlar. Ve bunu zaten Özgür TV yaptı, spoilerını da verdi ama ben de bilmeyenler için gene bir özet geçeyim dedim. Beni izleyenler için. Zaten beni izleyenlerin çoğu Özgüç TV izliyordu. Şimdi bu minibüs gelecek. İçinde ketçaplarımız falan var. Böyle minibüs gelecek. Ve arkadaşlar Gossip Girl şey yapmış yani bu minibüsün içinde bal kabağı görmüş. Bakalım minibüsün içinde bal kabağı var mı? Hemen gidelim. Kaykayımızı alalım. Evet, geldik. Bu minibüsün içinde bal kabağı var mı? Bakıyorum. Bir dakika. Acaba elimize alalım. Bal kabağı çıkacak mı? Kalkacaklar. Bir dakika arkadaşlar, bakayım şuradan. İçinde bal kabağı falan yok. O zaman Gossip Girl farklı bir şeyini de görmüş olabilir. Gossip Girl'ın dediği şu. Arka garajlara bakarken bir tane şey gördüm dedi. Ve şimdi balkabağı ile ilgili spoilerımı veriyorum. Bakalım bakalım. Petleri inceleyelim öncelikle. Petlerin bir yerinde özel bir şey var mı? Mesela arı biraz şey bal kabağının rengine kaçmış gibi gözüküyor. Yani belki bunu anlatmış olabilir. Anlatmaya çalışıyor olabilir.
Diğer spoilerımıza geçelim. Bir dakika. Evet. <clears throat> Burada bal kapağı ile ilgili bir şeyler yoktur. Bir dakika ya. Burada böyle bir şey yoktu. Yeni eklenmiş. Gördünüz mü? Ama güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, bu Cadılar Bayramı'nı gösteriyor. Bu yani mesela bir kedi de gelecek olabilir. Kedi çırmalamayız çünkü bu. Hani gotik kedi vardı ya, o gelebiliyor olabilir. O da Cadılar Bayramı'na gelmişti. Veya hani canavar olabilir Cadılar Bayramı'nda veya cadı uçarken yani buraya iz bırakmış olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Tabi bunlar benim teorim. Şimdi Nimda ne diyor bakalım. Buralarda hiç böyle işaretler görmemiştim. Benim yarasalarım böyle şeyler yapmaz. Acaba bunu ne yapmış olabilir? İzleniyormuşum gibi mi hissetmemle bu işaretlerin bilgisi olabilir mi acaba? Tetikte olmakta fayda var. Bu arada arkadaşlar bunu neden söylediğini söyleyeyim size. Çünkü burada bir tane tavuk onu gözetliyor. Evet arkadaşlar. Burada bir tavuk ona bakıyor. Bir dakika. Evet. Burada bir tane tavuk gözetliyor ve bu tavuk Flicker'ın yardımcısı. Ve Nimda da bunu fark etmiş. Ama Nimda diyor ki benim bir yarasalarım hiç böyle yapmaz. Ve bize yarasasının olduğunu hiç söylememişti. Bunu peki Cadılar Bayramı'nı özel mi dedi? Cadılar Bayramı gerçek diye bir şey mi diyor acaba? Ve burası birazcık daha belirgin. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurası. Nimda'nın yüzündeki şey birazcık daha belirgin sanki. Daha da fark ediliyor uzaktan. Birazcık daha iyi fark ediliyor. Bilim insanı ne diyor? <clears throat> Bu tam bir muamma. Patizi benim pek de eksimde yok. Her neyse, şimdiye kadar hiç görmediğiniz bir şey. Aa, gotik kedi değilmiş. Pet Dex'inde yok çünkü. Pet Dex'inde olmadığı zaman yine pet geliyor. O da kedi. Evet, kedi geliyor arkadaşlar. Bir dakika, bunu bir güneş ayıcıyla soralım.
Şükür beni bir çıkardın Nida ya. Şükür şükür. Ay sinirlenme ben seninle. Sinirlenme. Sus. Ben seni burada bilgi için çağırdım. Gel buraya. Ne? Şimdi bu hangi senin arkadaşlarından bir izi var mı? Bu hangi şey? Bir durursan beni bir takip etme bir. Heh, bir bak bakalım. Bu benim kedi arkadaşım yok. Hepsi ayı. Ama sadece bir tane arkadaşım var kedi olan. O da zaten Hippo. Hippo evet, Petdex'inde olan kedi. <clears throat> Güneş acı. Bu kimin izi olabilir? Bir bakalım. <clears throat> Seni bir oturtturayım ben. Gel bakalım. Şimdi bak. Buradaki Petdex'te yokmuş. Senin bildiğin Petdex var mı? Yok Nida ya. Valla bana böyle bir sorular sorma. Son günlerde zaten çok şeyim, tedirginim. Ay ne oldu, neyin var? Hayırdır? Ya işte ben de bunları araştırıyorum ya. Diyorum ya sana. Ha doğru. Onları araştırdığım için. Tamam. Bu benim insanın da Petdex'inde yok. O zaman Nimda'nın da Petdex'inde yok. Admin'in de yok. Hiç yerinin Petdex'inde olmazsa yine pet çıkacak. Hadi canım. Ciddi misin? Ben bunu nasıl fark edemedim ya? Nasıl fark edemedim? Nasıl? Nasıl fark edemedim? Nasıl? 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 Nasıl fark edemedim ben bunu? Nasıl fark edemedim? Aa. Yani de saçmalamam. Ama gün ışığı neredesin? Gel koş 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 koş, gün ışığı, gün ışığı, gün ışığı, gün ışığı. Hah. Işınlandım Nida'ya, orada kaldım. Ölsem kurtulamayacağım ya. Bir dakika. Bu adam burada niye var? Ve havada.
Onlar NPC ne daha? Hiç bilmiyor musun? Buradan cahil mi gibi mi görünüyorum? Bakalım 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 bakalım. Buralarda bir şey olabilir mi? Burada bir şifre olabilir ha. Belki bu cadı sembolü de olabilir şuradaki. Şurada olan. Şuradaki cadı sembolü de olabilir. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bunun ne olduğunu bilen var mı diyecektim de. Arkadaşlar şu temaya bakar mısınız? Bildiğiniz Cadılar Bayramı. Bunu herkes 5 yaşındaki çocuk da bilir. Rafa vardı. Rafa diye birisi varmış. Bence buraya da yeni bir tane mini oyun gelecek. Bence tabii ki. Ve arkadaşlar bu zaten şu cadı evine benziyor. Hiç okul ile alakası yok. Ben yani öyle benzettim. Mesela bakar mısın? Okulda böyle bir şey var mı? Yani ortasında böyle bir şey olan var mı sizin okulunuzda yani? Bu cadı sembolü gibi mesela burada büyü yapıyorsun falan. Bence Cadılar Bayramı gelecek arkadaşlar. Bunlar benim teorim zaten. Hiç kimseden almadım. Sadece şu minibüsün geleceğini Özgüç TV'den aldım. Onu da çok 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 seviyorum. Yani herkes kimse yanlış anlamasın. Affedersin. <clears throat> Bir de şeyleri inceleyelim. Bana <clears throat> ayçiçeği Cadılar Bayramı'nı anlatıyor. Yani Cadılar Bayramı'nda hani böyle şeylerin evinde daha çok, cadıların evinde daha çok ayçiçeği bulunur ya arkadaşlar. Onun benim bir aklıma böyle bir şey geldi. Bir dakika arkadaşlar, hazır gelmiş. Aa, bu 6 liraymış. Bir dakika. Heh. Neyse baktım da hani. Bunun gelmesi, tekrar gelmesi demek. Ne demek demek? Yani Cadılar Bayramı gelecek demek. Yani admin durduk yere neden bunu getirsin ki? Yani.
Benim de biraz garibime gitti. Ve arkadaşlar, fark ettiniz mi? Kuromi'nin evi şeye benziyor. O cadının evine benziyor. Bakar mısınız? Durduk yere admin bunu getirmiş yani. Tekrardan. Ve büyü yeri var. Orada. Bu demek oluyor ki Cadılar Bayramı geliyor. Ama bana göre. Ve arkadaşlar, bunları da getirmiş mesela. D başlangıç paketi 2, D başlangıç paketi 1. Yani ne demek oluyor? Cadılar Bayramı geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar benim teorim tabii ki de. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok da öpüyorum. Görüşürüz. Ay pardon, sonraki videolarda görüşürüz. <laughs>